Devran Uzaktan Eğitim'e hoş geldiniz gençler. Şimdi 10. sınıfların 26. föyünü işleyeceğiz. Föyümüzün başlığı nüfus piramitleri. Bu föyümüz çok önemli. Lütfen çok iyi anlamaya çalışın. Her zaman karşımıza gelecek bir konu nüfus piramitleri. Biz nüfus piramitlerini kendi içerisinde arkadaşlar 5 gruba ayırıyoruz. Birincisi az gelişmiş ülkelerin nüfus piramidi. Buna içe dönük piramit deniyor. Piramidin tabanı geniş, üst kısmı dar. Piramidin tabanının geniş olması doğum oranının fazla olduğunu gösterir. Üst kısmının dar olması ise ortalama yaşam süresinin kısa olduğunu gösterir. Özellikle şöyle piramidi incelediğimizde Afganistan, Bangladeş, Mısır, Kenya gibi gelişmemiş ülkelerin nüfus piramididir bu. Alt tarafı görüyorsunuz çok geniş ama üst tarafa doğru hızlı bir ölümün olduğu bir piramittir. Çocuk nüfus oranı arkadaşlar bu nüfus piramidine sahip olan ülkelerde çocuk nüfus oranı fazla, yaşlı nüfus oranı az. Şöyle kaldırdığımda doğum oranı fazla olduğundan gelişen tip nüfus piramidine örnektir. Gelişen tip. Bu arkadaşlar gelişmekte olan nüfus piramididir. Gelişmekte olan. Gelişmekte. Yazıyorum bakın. Gelişmekte. Tamam mı? Sanayi devrimi öncesinde ülkelerin büyük bir kısmı içe dönük piramidin bir örneğiydi. İkincisi gelişmekte olan ülke diye yazıyor. Arkadaşlar bu föyde burayı yanlış yazmışlar. Burayı karalıyoruz. Gelişmemiş diye yazıyoruz. Gelişmemiş. Şimdi biz bu piramide düz üçgen diyoruz. Doğum oranının fazla olduğu bakın ve hızlı bir şekilde ölüm oranının olduğu ülkelere aittir. Doğum oranı yüksek. Ondan sonra kenarları içe dönük, içe çökük nüfus piramidine göre kenarların düzgün üçgen olması arkadaşlar ölüm oranlarının artmaya başladığını gösteriyor. Buradaki bilgide biraz sıkıntı var. Bu piramit gelişmemiş ülke piramidi. Bu ülkelere baktığımızda arkadaşlar çocuk nüfus oranı fazla, yaşlı nüfus oranı arkadaşlar azdır. Bu gelişmemiş, bir daha söylüyorum, gelişmemiş ülke nüfus piramidi diye bunu söylüyoruz.
Şimdi kafanızda hani şey kalmasın diye bunun niye gelişmekte olduğunu söyleyeyim. Çünkü biz bunu hep şöyle üretiyoruz. Düz üçgen olsaydı, şöyle düz gitseydi bakın şöyle olacaktı. Ama ne olmuş bakın. Bakın şurada görüyor musunuz? Şurada gelirken şurada bir kavis olmuş. Artık ölüm oranında azalma diye söylüyoruz tüm kaynaklarda. Bu föyün burada bir yanlış bir bilgi var. Ben onu düzeltiyorum ama. Tamam. Onda sıkıntı olmasın sizin için. Üçüncüsü gelişmiş ülkelerin nüfus piramitleri. Bunu 3 kategoriye ayırıyoruz. Bunlardan birincisi lakabı arı kovanı. Bakıyorsunuz piramidin tabanı dar. Hemen tabana geliyoruz. Evet, taban kısmında doğum oranının az olduğunu görüyoruz. Üst kısmı ise geniş. Bakın doğuma göre üst tarafın geniş olduğunu, özellikle yaşlının fazla olduğunu görüyoruz. Piramidin tabanının dar olması doğum oranının az olduğunu, üst kısmının geniş olması ise yaşam süresinin uzun olduğunu gösterir. Buna en güzel örnek gençler Avrupa ülkeleridir. İngiltere, Danimarka, İsviçre, İsveç, Finlandiya. Avrupa ülkelerinin neredeyse tamamı buna örnektir desek yanlış olmuyor bizim için. Çocuk nüfus oranı azdır bunda. Yaşlı nüfus oranı fazladır. Doğum ve ölüm oranları aynı olduğundan durağan tip nüfus piramididir. Bu tip bir ülke artık durağanlaşmıştır. Yani başa baş gelir doğumla ölüm. Bundan dolayı doğumla ilgili önlemler alması gerekir. Avrupa ülkeleri zaten bunu yapıyor. Çocuk nüfusunu arttırmaya çalışıyorlar. Dördüncüsü doğum oranı artan gelişmiş ülkelerin piramidi. Hemen şöyle diyebiliriz. Lakabı çam piramidi ve bu en güzel olan piramit arkadaşlar. Şimdi alt tarafı görmeyin çizgimizi. Bakın bir önceki arı kovanımıza çok benziyor. Ama ne yapmış bakın, tabanda genişletme olmuş. Yani bu ülke düşük doğum oranına sahip olan gelişmiş ülkelerde son yıllarda doğum oranını arttırmış. Teşviklerde bulunmuş ve çocuk nüfusunu arttırmayı başaran ülke. Bu dünyanın en güzel piramidi ve iki ülkede var bu. Birisi Amerika, birisi Kanada'da. Doğum oranı artmaya başladığından gelişen tip piramidine örnektir. Hep sorularda gelir. Hangisi arttırmayı başarmış? Bakın alt tarafın genişlemesi doğum oranının arttırdığını söyleyebiliyoruz. Beşinci asimetrik tabanlı piramit. Bakın taban daralmış. Türkiye'nin piramidinin en çok hangisine benzetecek dersek en çok Türkiye'nin piramidi bu piramide benzer. Asimetrik tabanlı. Doğum oranı son yıllarda belirgin bir biçimde şekilde azalmaya başlıyor. Bu ülkeler kendi nüfuslarında hızlı bir şekilde önlem almak zorundalar. Dünyada Japonya özellikle ve Çin buna örnektir. Gerileyen tip deniyor buna. Yani nüfus miktarı artık yavaş yavaş azalmaya başlayacak. Hatta öyle olacak ki yaşlanacak bu ülkeler belli bir yıl sonra önlem almazlarsa nüfusları ortadan kalkma tehlikesiyle karşı karşıya gelecek.
Şimdi gelişmiş ülkelerle az gelişmiş ülkeleri birbiriyle karşılaştırıyoruz. Mesela İngiltere'nin piramidini görüyorsunuz ve Nijerya'nın piramidini görüyorsunuz. Nijerya bakın gelişmekte olan piramit. Bak burada piramidi doğru vermişler. Ama bir önceki föyü anlatırken bize yanlış öğretiyorlardı. Ben size söyledim, ona dikkat ediyorsunuz. Benim dediğim gibi yazıyorsunuz. İngiltere, Nijerya. Gelişmişle gelişmemişi bir karşılaştıralım. Mesela gelişmiş burası İngiltere'nin özellikleri. Doğum oranı az, ölüm oranı az, doğal nüfus artış hızı düşük. Çocuk yapmıyorlar çünkü. Çocuk bağımlı nüfusu az, yaşlı bağımlı nüfusları fazla. Genç nüfus oranı az, ortalama yaşam süresi uzun, yaşlı nüfus oranı fazla, demografik yatırımlara duyulan ihtiyaç az, nitelikli iş gücü oranı fazla, çalışan nüfusun yaş ortalaması yüksek. Nüfusun büyük bir kısmı üçüncül ve ikinci sektörde çalışıyor. Yani hizmet ve sanayide. Nijerya'ya geldiğimizde doğum oranı fazla, ölüm oranı fazla, doğal artış hızı fazla. Çok çocuk yapıyorlar çünkü. Bundan dolayı çocuk bağımlı fazla ama ömürleri az. Yani yaşlı nüfus oranları azdır. Genç nüfus oranları fazla, ortalama yaşam süreleri kısa, yaşlı nüfus oranları az, demografik yatırımlara ihtiyaç fazla çünkü nüfus artıyor sürekli. Nitelikli iş gücü oranı az, çalışan nüfusun yaş ortalaması düşük, nüfusun büyük bir kısmı tarım sektöründe çalışıyor. Çünkü sanayi ve hizmet sektörü yok denecek kadar az. Bundan sonra etkinliklerimiz var arkadaşlar. Bu etkinlikleri güzelce dolduruyoruz. Çünkü sınavda karşımıza gelme ihtimalleri çok yüksek. Unutmuyoruz. Ve böylece föyümüzü arkadaşlar